Berat Berk, Umut, Emir Kütük, Ömer Boğa, Salih Aşan, Yılmaz Kul. Eğer sen video sunmamızı istiyorsan yorumlara benim de ismim ben geçecek.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Biraz sonra Sabuni ve Mucizenin oğlunu dışarıdan uçuracağız. Daha önce Mucizenin oğlunun üzerinde böyle bir şey denemedik. Bu ilk olacak. Bunu da sizlerle beraber yapmak istedim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Her şey sizler için. İnşallah her şey istediğimiz gibi olur arkadaşlar. Yani bazı şeyleri istiyorum ama şu an olanaklar el vermiyor, el vermiyor gerçekten. Ama Allah'ın izniyle zamanla her şey daha güzel olacak. Bundan zerre şüphem yok. Şimdi Emir'le beraber Mucizenin oğlunu alacağız.
Dur bir mucizenin oğlunu getireyim mi?
Bir Emir o Mucizenin oğlunu getirsin. Bakalım bir onu detaylı bir şekilde görelim. Oğlumuz burada arkadaşlar. Gerçekten kusursuz bir evlat verdi bize Mucize. Mucizeyi zaten hepiniz biliyorsunuz. Mucize epey bir badireler atlattı bugüne kadar. Ta ki bize bu evlatlarını verene kadar. Biliyorsunuz bir tane daha yavrusu var arkadaşlar.
Bak oğlum.
Bu arada bunlar kralın torunları arkadaşlar. Kralı kaybettik.
Evet.
Bunlar kralın torunları her ikisi de. Öbürü de Kula. Arkadaşlar ikisi de birbirine çok benziyor ama ha. Bu da benim sabunim. Kaçak yakalamış oldum.
Dur dur dur.
Bu da benim Mucizenin oğlu. Her ikisi de çok yakışıklı maşallah. Hadi dışarı gidelim. Evet gidiyoruz. Evet ufaktan ufaktan yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar fazla uzağa gitmeyeceğim çünkü Mucizenin oğlunun gitmesini istemiyorum gerçekten. Bu ilk uçuşumuz olacak. Emir al bunu da sabuniydi.
Gel sabun sen de. Üç, iki, bir.
Evet kuşlarımız kalktı. Ey maşallah. Bak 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 bak. Sabuniyle iyi uçuyor ama. Baya bir açılacak o. Ben onda... Bak bak görüyor musun nasıl atıyor?
Bak takla atıyor.
Atıyor ha ufaktan ufaktan kendini sökmüş. Bak geliyor bak bak bak. Daha yeni yeni göt atmaya başlıyor Emir o. Olacak ama.
Aa atıyor atıyor arada bir atıyor.
Çok güzel olacak. Yok olacak olacak. Allah'ın izniyle çok güzel olacak. Evet arkadaşlar. Eve gideceğiz. Kuşlar havadan. Bakalım inşallah eve gelirler. Evdeyiz.
Dedik belki kuşlar bizden önce gelir. Ama biz onlardan önce geldik. İnşallah kuşlarımız eve gelir arkadaşlar. Sabuni her türlü eve geleceğini biliyorum ama Mu- Mucizenin oğlundan biraz tereddütlüyüm. Çünkü ilk defa böyle bir hareket sergiledik.
İlk defa.
Ama ona da güveniyorum. Burada evin üzerinde onu bayağı bir uçurmuştum.
Ha, o, buradan uçurdun.
Yani buraları çözdüğünü düşünüyorum. İnşallah bizi yanıltmaz ve geri evine gelir.
İnşallah.
Şimdi Mucizenin diğer oğlunu biraz sizlere göstereceğim. O da Kula'dır.
Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor.
Evet, bu da Mucizenin diğer oğlu arkadaşlar. Kula. Biraz önce uçurmuş olduğum Sabuni Şeytan Tepe'nin bir küçüğü arkadaşlar.
Arkadaşlar ben dişi diyorum, amcam diyor erkek. Dur bir saniye, dur bir saniye, dur bir, bir dur, bir dur, bir dur, bir dur.
Bu bir yuva küçüğü. Maşallah. Gerçekten çok güzel bir sabuni vermiş.
Şuraya bıraksam gözükür mü?
Tamamen anneye çekmiş yavru. Bakın. Yani boyu posu mosu falan, fiziği miziği her şey yerinde gerçekten. Evet, oğlumuz bu. Biraz uçtu. Nefes nefese kaldı eşek sıpası. Ama uçmayı çok seviyor gerçekten, çok hafif.
Sen, sen niye yerinde durmuyorsun?
Çok hafif bir kuş.
Bir, en ufak bir pırıltı direkt böyle kalkmaya başlıyor.
Aynen öyle vallahi. Biraz önce Gio yerdeydi. Az kalsın onu alıp götürüyordu çünkü daha uçurmadık onu arkadaşlar. Biraz zamana ihtiyacımız var. Onların da sırası gelecek. Uçmaya sıraları gelecek. Bunlar daha yeni ciciktir. Sabuni biraz daha kendini toparlamış, büyümüş bir kuş. Hatta tüye bile yavaş yavaş giriyor. Ama maş, bunun da maşallahı var gerçekten.
Ay Gio gene geldi. Aa, van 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 geliyor, van geliyor, van geliyor.
Gelsin abi.
Aa, ay, gitme lan, gitme. Aa, yine.
Sizce nasıl bir yavru gerçekten? Yani cidden hani benim kuşlarımdır diye demiyorum arkadaşlar. Şu an şimdiye kadar almış olduğum yavruların en güzeli Mucizenin yavruları oldu. Hem bu olsun hem Sabuni Şeytan olsun. Her ikisini de çok beğeniyorum. Evet arkadaşlar. Bu da benim ayna kuyruk Arapların yavrusu. Şöyle bir göstereyim. Maşallah. Allah nazardan saklasın inşallah. Fiziği miziği her şey yerinde. Herhangi bir sıkıntı yok çok şükür. İnşallah da olmaz.
on dört kuyruk. Birazdan kardeşini de sizlere göstereceğim. Kardeşine ben bakıyorum arkadaşlar. Anne baba biraz eksik kaldığından dolayı kendim bakıyorum. Bu da yumurta kardeşi. Biraz önce çıkarmış olduğum Arap'ın. Buna anne baba bakmadığından dolayı ben kendim baktım, büyüttüm arkadaşlar. Bu tıpatıp babasına çekmiş. Öbürü de fizik olarak tıpatıp annesi ama kuyruk ayna vermiş. on dört kuyruğu. Bunun kuyruğunu daha saymadım arkadaşlar çünkü tam istediğim gibi çıkmamış. Ama gerçekten şekli mekli çok iyi. Fiziğimiz iyi, kafa yapısı, gagası, gözleri, her şeyi muazzam. Büyüdükten sonra inşallah onu daha detaylı bir şekilde göreceğiz. İnşallah uçumlarını da görürüz. Ama bu yavruyu ben çok beğeniyorum. Kendim <laughs> büyüttüğümden dolayı herhalde büyük ihtimal. Ondan dolayı bu kadar beğeniyorum. Arkadaşlar tam umudu kesmişken Şeytan Tepe Sabuni yani Mucizenin oğlu geldi. Aslan parçası seni. Hemen yanında Gio da var. Fazla yaklaşamıyorum ona arkadaşlar. Yaklaştım mı hemen yol alıp gidiyor böyle, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Mucizenin oğlu geldi ama maalesef ki diğer Sabuni gelmedi. Gelir mi? E, büyük ihtimalle gelir. Çünkü daha önce Sabuni'yi hemen hemen yedi sekiz kilometre uzaktan dahi uçurdum. Ve Sabuni geri evine geldi. Yani ben diyordum ki Sabuni gelir, Mucizenin oğlu gelmez. Tam tersi oldu. Mucizenin oğlu geldi ama Sabuni gelmedi. Ki ilk defa ilk defa Mucizenin oğlunu dışarıdan uçurdum. Ve ilk defa olduğu halde evine geldi. Belli ki babası gibi o da karakterli. Dedesi gibi o da karakterli. Dedesi kral, babası mucize. Biraz da Kıjniko'yu çekelim ve ufaktan ufaktan videomuzu sonlandıralım. Hadi Kıjniko'nun yanına geçelim. Evet, namı değer Kıjniko. Şu an sağlarda ve Hoppala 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 hoppala. Kıjnik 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 kıjnik. Sen çok tatlısın lan Kıjnik. Sen çok tatlısın lan Kıjnik. Evet. Karşınızda Kıjnik var arkadaşlar. Bu arada yengem de şu an Kur'an okuyor. Ha, Kıjnik oraya geçti. Bugün yemeğini hazmetmemiş ya. Şu an biraz Oh. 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 Oh, gözlerinde iyileşmiş. Salla başı da ufaktan ufaktan geçiyor. Zımba gibi olacak o, zımba gibi. Zerre kırık yok onda, biliyor musunuz arkadaşlar? Bu arada çikolata. Çikolata bir baskı. Fındık kafa. Gaga sıfır. Zerre kırığımız yok. Harbiden zerre kırığımız yok var ya. Oh. Evet, suyumuzu da içtik. Kursağımız oldu balon gibi, bakalım kursağımıza. Oh. Oh, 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 oh. Allah sana uzun ömür verir inşallah. Aslan parçam benim. Kendini toparladı ama arkadaşlar. Gerçekten kendini toparladı maşallah. Vay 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 vay. Vay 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 kiso koy. Vay kiso koy. Aslan parçam. Nasıl, yerinden memnun musun? He? Daha önce durduğun yer mi güzel yoksa burası mı? Hangisi? He? Buradan memnunsun, oradan mı? Benden hiç korkmuyor.
Efendim baba. Aşağıdayım.
Bana çok iyi alışmış. Elimle yemliye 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 yemliye. Şimdi bir tur kendisi yemlesin diyorum arkadaşlar. Önce aç bırakıyorum, kendisi yemlesin diyorum. Sonra ikinci turu ben yapıyorum. Paletli yemlemde takviyesini yapıyorum kilo milo alsın diye. Ki biraz kilosunu milosunu aldı, biraz böyle büyüdü sanki ya. Bana mı öyle geliyor <laughs> bilmiyorum vallahi ama bir, sanki biraz büyüdü. Ama çok tatlı ha. Gerçekten videoda göründüğünden daha çok tatlı arkadaşlar. O kadar söyleyeyim sizlere. Küçük, tatlı, eşek, sıpa, her şey bulunuyor Kıjniko'da. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.